Hey guys, merhabalar herkese. Ben Sefa, Nona platformunun kurucusu. Şimdi bu videoda İngilizce, Almanca, Fransızca, Arapça, Çince, yabancı dil öğrendiğinizde en çok kafayı karıştıran konuya değineceğiz. Yani Türkçe kullanmalı mıyım? Türkçe çevirinin İngilizce öğrenmemde, yabancı dil öğrenmemde faydası olur mu? Buna değineceğiz. Bazı öğretmenler, eğitmenler bunu sıklıkla derslerinde kullanıyor. Size çeviri yaptırarak, aylarca çeviri yaptırarak size yabancı dil öğretmeye çalışıyor. Bazıları ise asla diyor. Asla derslerinde Türkçe kullanmanıza izin vermiyor. Sizi olabildiğince zorluyor. Peki, insanlar böyle uygulamalar yapıyor ama peki araştırmalar neyi gösteriyor? Çeviri yapmanın sizin üzerinizdeki negatif etkilerini tek tek anlatmaya çalışacağım bu videoda. Öncelikle Türkçe kullandığınız her zaman yabancı dilden çalıyorsunuz ve bu sizin yabancı dil öğrenme sürecinizi çok çok yavaşlatıyor. Araştırmalar bunu gösteriyor. Yani bir derste beş dakika Türkçe kullandığınızı düşünün, on dakika Türkçe kullandığınızı düşünün, yarım saat Türkçe kullandığınızı düşünün. Ne kadar çok kullanırsanız öğrendiğiniz dilden, İngilizceden, Almancadan, Rusçadan, Çinceden çalmaya başlıyorsunuz. O yüzden daha az Türkçe kullanırsanız daha fazla öğrendiğiniz dili kullanırsınız anlamına geliyor. Mesela yurt dışı dil eğitimlerine giden öğrencilerin faydalı bulma sebeplerinden bir tanesi de bu. Çünkü gittikleri okulda hocalarıyla ortak konuşabilecekleri bir dil yok. Olmadığı için de daha az Türkçe kullanıyorlar. Ama bunu siz Türkiye'deki sınıflarda da yapabilirsiniz. Türkiye'deki hocalarla da yapabilirsiniz. Çevreye daha az bel bağladığınızda öğrendiğiniz yabancı dile daha çok zaman ayırırsınız. Bir diğer konu ise çeviri yaptığınızda bunun sizde negatif etkileri oluyor. Bunun sebebi de negatif transfer dediğimiz, dil eğitiminde negatif transfer olarak geçen durum. Dil eğitiminde negatif transfer ve pozitif transfer dediğimiz iki durum var. Pozitif transfer şu: öğrendiğiniz dille kendi ana diliniz arasında benzerlikler varsa bu size faydalı oluyor. Ne gibi mesela? İngilizce öğreniyoruz. Past simple var. Türkçe'de past simple var. Biz bunu öğrenirken çok rahat öğreniyoruz. Çünkü Türkçedeki o eski bilgilerimizi İngilizce öğrenirken kullanarak kendimizi geliştirebiliyoruz. Ama İngilizce'de perfect tense'ler var. Past perfect, perfect continuous. Ama Türkçe'de bunların karşılığı olmadığı için işte orada takılmaya başlıyoruz. Onları kullanırken Türkçe'ye çevirmeye çalışıyoruz, olmuyor. Türkçe'de hangi tense'in yerine geldiğine çeviremiyoruz ve biz negatif transferle karşılaşmış oluyoruz. Yani öğrendiğiniz dille ana diliniz arasındaki farklılıklar varsa artık negatif transferden dolayı siz yanlışlar yapmaya başlıyorsunuz. Perfect tense kullanacağınız yerde past tense kullanıyorsunuz. Perfect tense kullanacağınız yerde present tense kullanıyorsunuz sıklıkla. Bu yüzden de hatalar ortaya çıkıyor. Yine mesela İngilizce öğrenirken çok sık ortaya çıkan hatalardan biri üçüncü tekil şahıslar.
Bizde üçüncü tekil şahıs o'dur ve bunun erkek ya da kadın olarak ayırmayız. Ama İngilizce'de bu farklıdır. Yani burada bir negatif transfer var. İngilizce'de erkeklere he, kadınlara she diyoruz. Çok sıklıkla fark edersiniz ki biri, biri hakkında konuşurken, yani bir erkek için she dediğiniz olabilir yanlışlıkla veya bir kadın için he dediğiniz olabilir yanlışlıkla. İşte negatif transfer bu arkadaşlar. Bir örnek daha vereyim. Çeviri yaparken mesela diyelim ki siz make a decision kalıbını duydunuz karşı taraftan. Birisi bunu söyledi. Bir dakika diyorsunuz. Ben make kelimesini biliyorum. Decision kelimesini de biliyorum. Make yapmak demekti. Decision karar demekti. Karar yapmak. Bu sefer karar yapmak diye bunu Türkçe çevirdiğinizde artık bu sizi yavaşlatıyor ve şey önünüzü kapatıyor. Olmuyor yani. Ne demek istedi karşı taraf diye birkaç saniye düşünmeye çalışıyorsunuz ve bu sizin karşı tarafa şu, şunu uyandırıyor. Bir dakika, beni anlamadı. Veya siz bunu söyleyeceksiniz. Mesela karar vermek diyeceksiniz Türkçe'de. Tamam diyorsunuz ya, karar kelimesini biliyorum. Decision. Vermek kelimesini biliyorum. Give. Give decision dediğiniz anda artık şu olmaya başlıyor. Karşı taraf sizi anlamıyor. Siz anlamadınız, siz de paniklemeye başladınız. Give decision değil miydi o? Karar vermek, doğru çevirdim ama işte öyle olmuyor ne yazık ki. Hem çevirirken yanlış çevirebiliyorsunuz, hem karşı taraf sizi yanlış anlayabiliyor. Bir de bu yanlışlar tabii ki de olacak. Hiçbir yanlış yapmayacağız. Evet, yanlış yapacağız ama çeviriye sıklıkla kullanan öğrencilerde şunu görüyoruz biz. Fossilized errors dediğimiz, yani hataların fosilleşmesi meydana geliyor. Ya o hata o kadar çok tekrar ediliyor ki artık öğrenci doğrusu oymuş gibi hatasını düzeltemediği için hep o şekilde konuşmaya, o şekilde yazmaya devam ediyor ve bunu ileride düzeltmek çok yanlış. İşte ne yapacağız? Çeviriye çok az bel bağlayıp bu işin doğrusunu öğrenip onu kullanacağız. Bunun çözümü de bu şekilde. Negatif transfer durumundan dolayı çeviri yapmak sizi sıklıkla hataya sürükleyebilir. Şimdi bir diğer nokta ise çeviri yapmak sizi yabancı dilde bloklayan bir durum. Sizi yavaşlatan bir durum. İnsanlar genellikle akıcı konuşmak istiyor, doğru konuşmak istiyor. Az önce açıkladım. Yanlış konuşmanıza sebep olduğu gibi bir de akıcılığınızın önündeki en büyük engel çeviri yapmak. Şimdi daha önce duymuşsunuzdur. Yabancı dil kurslarına gittiyseniz ya da internette de duymuşsunuz. Hani hocalar şey der, İngilizce düşün, Almanca düşün, işte Arapça düşün. Hani o dilde düşün der ve bunu genellikle öğrenciler çok anlayamaz. Ne demek istedi diye sıkıntı yaşayabiliyorlar. Bunu güzelce açıklayayım. Çeviriye çok bel bağlıyorsanız siz önce kendi ana dilinizde düşünüyorsunuz. Daha sonra bunu öğrendiğiniz dile çevirmeye çalışıyorsunuz. Yani ilk aklınıza gelen Türkçesi oluyor. E bunu sıklıkla yapıyorsanız siz konuşurken önce Türkçesi geliyor aklınıza, sonra İngilizcesi geliyor. Siz bu kasınızı geliştirmeye başlıyorsunuz. Oysa bizim istediğimiz o işte İngilizce düşün.
Önce İngilizcesi aklına gelsin. Kurmak istediğin cümle, anlatmak istediğin durumun İngilizcesi önce aklına gelsin. Bunun için de çeviriyi daha az kullanmanız gerekiyor. Bunu şöyle çok güzel bir örnekle açıklayayım. Diyelim ki yurt dışına gittiniz ve cebinizde sadece Türk lirası var. Buradaki Türk lirası Türkçe temsil etsin. Almanya'ya gittiniz diyelim. Karşı tarafta da Euro var. Euro da Almancayı temsil etsin. Şimdi siz bir cümle kuracaksınız. Elinizde işte yüz T L var. Bunu karşı tarafa ileteceksiniz. Ama karşı taraf yüz T L'ye baktığında bir şey anlamayacağı için bunu önce ne yapıyorsunuz? Döviz bürosuna gidiyorsunuz. Çeviriyorsunuz döviz bürosunda Türk lirasından Euro'ya çeviriyorsunuz ve karşı tarafa iletiyorsunuz. Karşı taraf baktığında Euro görüyor ve diyor ki anlıyor size. Bir sorun yok gibi ama o kadar çok işlem yapıyorsunuz ki çok yavaş ilerliyor. Karşı tarafta size elli euro verdiğini farz edelim. Siz elli euroyu aldığınızda bakıyorsunuz ve bir şey anlamıyorsunuz. Yani Almanca bir şey geliyor sizin karşınıza ve anlamıyorsunuz. Onu anlayabilmek için ne yapıyorsunuz? Döviz bürosuna gidiyorsunuz veya telefondan işte döviz kurlarına bakıyorsunuz. Onu Türk lirasına çeviriyorsunuz. Yani bu durumda Almancadan Türkçe'ye çeviriyorsunuz. Çevirdikten sonra ha diyorsunuz işte bu elli euronun karşılığı bu kadar Türk lirası ediyormuş deyip anlamaya başlıyorsunuz. İngilizce konuşmak, yazışmak da bir alışveriş. Karşı tarafla bilgi veriyorsunuz, bilgi alıyorsunuz ve bu her alışveriş sırasında döviz kuru çevirir gibi sizi çeviri yapmanız olayı yavaşlatıyor, engelliyor. Karşı taraf sizin yavaşlığınızdan sıkılabilir. Siz yavaş olduğunuz için panikleyebilirsiniz. Tam doğru çeviremediğiniz için yanlış anlam kaymaları olabilir, yanlış anlaşılabilirsiniz. Bunlar da sizin yabancı dildeki özgüveninizi yıkan şeyler. O yüzden hem daha hızlı alışveriş yapmak için hem de daha iyi sonuçlar elde edebilmek için sizin işte Almanya'ya giderken cebinizde Türk lirası değil de euro olması lazım. Yani Almanya'ya gidiyorsanız Almanca düşünmeniz lazım. Fransızca konuşacaksınız biriyle aklınıza ilk Türkçesi değil cümlenin, Fransızcası gelmesi lazım. Bunu biz üniversitedeki işte konuşma sınavlarına çalışırken ya da konuşma sınavları yaparken çok sık karşılaşıyorduk. Öğrenci böyle kalıyor, tamam mı? Türkçe bir cümle kurmuş, muhteşem. Ona sorulan soruyu her şekilde cevaplayan bir şey Türkçesi. Ama arada birkaç tane kelime var ve o kelimelerin İngilizcesini bilmediği için diyor ki ah hocam şu kelimenin İngilizcesi aklıma gelse tamam diyor ya muhteşem konuşacağım. İşte çeviriye bel bağladığı için o orada bilmediği için öğrenci vazgeçiyor. Diyor ki ben bu kelimeyi bilmiyorum, o zaman İngilizce söyleyemeyeceğim, konuşamayacağım diyor ve pes ediyor, yanlış söylüyor, hata yapıyor, istediği puanları alamıyor öğrenciler. O yüzden çeviri yapmak sizi yavaşlatacaktır ve sizin bundan uzaklaşmanız gerekir. Bir diğer nokta ise çeviriyle ilgili, çeviri iletişim becerilerini en aza indirger arkadaşlar ve hatta bazen iletişim becerilerini hiç kullanmazsınız. Çünkü çeviriye bel bağlıyorsunuzdur, çeviri yaparsınız. Bunu şöyle anlatayım.
Şimdi yeni bir şey okuduğumuzda, duyduğumuzda öncelikle bilmediğimiz kelimeler varsa ilk yapacağımız şey gidip onun Türkçesine bakmak değildir. O anlamı çıkartmaya çalışırız ve bu anlamı tahmin etme becerisini geliştiririz. Yani o kelimeyi bilmesek de o kelimenin ne olduğunu cümleden çıkartmaya çalışırız. Bu beceri çok önemli, kritik becerilerden bir tanesidir. Bunu okumada da dinlemede de yaparız. Şimdi bu gibi becerileri geliştirmediğimizde işte iletişim kurarken çok fazla yavaşlamaya başlıyoruz. Çünkü bilmediğimiz bir kelime geldiğinde ve elimizde altına çeviri yoksa böyle kala kalıyoruz. Ama eğer onu tahmin edecek becerileri geliştirseydik ya da paraphrase dediğimiz işte karşıdakinin söylediğini bizim kendi kendi cümlelerimizde aktarabileceğimiz gibi veya karşı tarafın anlattığı konudan yola çıkarak konunun genel ana fikrini kavrayıp oradan yola çıkarak anlayabileceğimiz gibi becerileri geliştirebilirsek bu sefer yabancı dilde konuşmak, anlaşmak çok daha kolay hale geliyor. Çeviriye hiç bel bağlamadığımız için bu beceriler gelişiyor. Ama öğrenciler hep çeviriye bel bağlarsa bu becerileri hiç kullanma gereği duymadığı için işte A bir seviyesinde hiç kullanmıyor bunu. A ikide de hiç kullanmıyor. B birde de bu becerileri kullanmadığı için B bir, B iki olmuş, belki kursta ilerlemiş ama gel gelelim bir iş mülakatına girdiğinde bu beceriler olmadığı için, çeviri de yapamadığı için mülakatta istenmeyen sonuçlar ortaya çıkıyor. Aynı şey mesela Erasmus sınavlarında da çok sık ortaya çıkıyor. Öğrenci, çeviriye alışmış bir öğrenci sınavda sözlük kullanamadığı için, konuşma sınavında hele hiçbir elinde Google Translate, Tureng gibi bir şey olmadığı için ne yapıyor? Aklına Türkçesi geliyor ve hem karşı tarafta hocanın sorduğu soruyu anlayamıyor ya da kendi aklına geleni karşı tarafa hızlıca iletemediği için genellikle istenmeyen, başarısız bir sonuç elde ediyor. Peki biz hiç mi çeviri kullanmayacağız? Hiç mi Türkçeyi kullanmayacağız dil öğrenirken? Tabii ki hayır. Gerektiği yerde herkes çeviri kullanıyor. Gerektiği yerde herkes ana diline bel bağlıyor. Bunu yabancılar da yapıyor, biz de yapıyoruz. Ben de yapıyorum. Ne gibi, nerelerde mesela? Çok teknik bir şey karşıma çıkıyor ve ben o kelimeyi anlayamıyorum. O paragrafa, cümleye oturtamıyorum mesela. Gidiyorum tabii ki de Türkçesine bakma gereği duyuyorum. Ama benim yaptığım mesela geliştirdiğim kaslardan biri gidip önce İngilizcesine bakıp daha sonra hala böyle kafamda oturmadıysa oradaki anlatılan gidip çevirisine bakmak, Türkçesine bakmak oluyor. Siz de bunu, yani çeviriyi bu derecede, bu noktalarda kullanabilirsiniz. Ama her kurduğunuz cümlede eğer çeviri kullanmaya, her cümlede çeviriyle anlamaya çalışırsanız siz çeviri becerinizi geliştiriyorsunuz. Bunda da hızlanabilirsiniz bu arada. Hani ama işte o az önce verdiğim döviz bürosuna gitme örneği gibi her seferinde döviz bürosuna gideceksiniz, artık yabancı dil konuşuyorum diyemiyorsunuz. Siz çeviri yapabiliyorsunuz. Çeviri sayesinde anlayıp çeviri sayesinde kendinizi anlatabiliyorsunuz. Çevirinin olmadığı yerlerde de zaten istenen sonuçları veremiyorsunuz. O yüzden bazen küçük çeviriler hayat kurtarsa da, hız kazandırsa da bunu olabildiğince az yapmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi videoyu bitirmeden önce eğer siz de yabancı dilinizi geliştirmek istiyorsanız South Carolina Üniversitesi'nden ve İTÜ'den arkadaşlarımla beraber kurduğumuz Nona platformunu gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Nona, nitelikli öğretmenleri, lisans, yüksek lisans ve doktora seviyesindeki öğretmenleri ve yerli konuşmacıları, yani yabancıları bir araya getiren, bunu da yapay zeka ile destekleyen bir dil öğrenim platformu. Eğer Google'a Nona Akademi yazacak olursanız bizi kolaylıkla bulabilirsiniz ve Nona'ya kaydolduğunuzda da bizden bildirimler alabilir, dil öğrenmekle ilgili daha fazla teknik ve ipucu öğrenebilirsiniz. Bu videodan bugünlük bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın ve bu videoyu yararlı bulduysanız e, dil öğrenen arkadaşlarınıza, sevdiklerinize de gönderin ki onlar da dil gelişimlerinde yeni şeyler öğrenebilsinler. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.